Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz ve bu video birazcık garip, birazcık daha garip ve birazcık daha garip olacak diğer videolarımıza göre. Çünkü bugün hiç yapmadığım bir şey yapıyorum. Çakma bir şey. Ve güzel değil. Çünkü çakma. Çakma şeyler güzel değildir. Çünkü çakma şeyler çakmadır. Orijinal değil. Orijinal olmayan şeyleri sevmem. Neyse biz e, ben bir videonun başından görmüşsünüz, videonun kapağından görmüşsünüzdür. Bugün Slomomart'ı başka bir yer kullanarak bir Slomomart yapacağız ve slow e, ve Slomomart Slow Slow oh, Bismillah, Slomomart eşyalarını kullanmadan yapacağım bunu. Hiçbir şekilde onları kullanmayacağım. Bu arada. <laughs> Neyse. Ee, şimdi ben Slomomart'ı büyüttüm ve iki markete böldüm. Ve bir de böyle minik bir yer daha yaptım. Burası da anneler babalar için böyle kahve kahve içmek için küçük bir yer gibi düşünebilirsiniz. Ama bütün buralar zaten Slomomart'ın çakması. Neyse, burası böyle kahve yeri. Tamam, giriyoruz şimdi. Buradan başlayalım. Şimdi burada böyle yeni kafe çeşitleri falan gelmiş. Aslında buraya bağlı da yine de burada reklamı yapılıyor. Bu arada fark edersiniz böyle bir şey yaptık. Neyse, burası boş. Buraya koyacak bir şey bulamadım. Burada böyle elektronik aletler var. BİM'de falan görmüşsünüz. Onları vitrine falan koyuyorlar elektronik aletleri. Bu arada ben gerçek gerçek market gibi yaptım ve eğer ürünler biterse diye buraya yedeklerini koydum. Çok akıllıyım değil mi? Neyse. Daha sonra bakkallarda falan görüyorsunuz. Belki de böyle ekmek ekmekleri falan böyle raflara dizerler. Bir de onu camla kapatır. <gasps> Kapatırlar. Neyse, az önce bir gördünüz galiba. Buraya oyuncaklar yerleşecekti. Daha gelmediler. Sadece şu üçü geldi. Bu arada yamuk koymuşlar. Aferin onlara. Ee, onlara dediğime bakmayın. Birisi var da bunları yerleştiren. Neyse, burada yedek şeyler daha gelmedi. Burada indirimli şeyler vitrini var. Böyle indirim falan yerleştiriyorlar. Şimdi ayrıntılı göstereceğim. Şimdi böyle geçiyorum. Daha sonra ayrıntılı göstereceğim hepsini. Daha sonra burada böyle neden koyduğumu bilmediğim bir şey var. Daha sonra burada böyle bir şey var. Bu arada ben bunu yeni öğreniyorum. Siz bunu biliyor muydunuz? Bakın şimdi. Buraya giriyoruz. Yemek yerine geliyoruz. Buraya geliyoruz. Aha, buradan geldi. Bakın buraya dikkat edin. Aha, yine buraya geldi.
Böyle bir şey olduğunu benim haberim yoktu böyle bir şeyden. Aga, bunun üzerine oturamıyoruz. Bunun üzerine de oturamıyoruz. Neyse. Burada hani vitrinler olur ya, böyle buzlu vitrinler olur. Oraya içecek falan yerleştirirler. Ama açamıyorum. Hah, tamam açıldı. Ee, daha sonra et falan koyarlar böyle şeyleri. Buraya doldurduk ama burayı daha e, bitmedi. Biliyorsunuz çünkü daha yeni yapmaya başladım. Ee, daha sonra burada böyle minik bir kahve yerimiz gibi bir şeyimiz var. Daha sonra buradan e, geldiniz, böyle bir şey aldınız yemek için. Daha sonra bir bakıyorsunuz acıkmışsınız. Eve de çok var. Buraya gelip Slomomart'ımızda yemek yiyebiliyorsunuz. Şimdi burada e, böyle bir menümüz var. E, burada e, eğer paket yaptıranlar olursa paket yaptırmak için bir yerimiz var. Burada bilerek bunu girişe koyduk ki böyle çocuklar gelip böyle "Aa anne şeker şeker hadi alalım" deyip o şekerleri alsınlar diye. Daha sonra burada anons yapmak için e, Cherry Hanım kasaya mesela. Daha sonra burada haberler falan var öylesine. Burada da yedek posterler var. Daha sonra burada oturaklarımız var. Burada tek kişilik oturağımız var. Eğer insanlardan bıkmışsanız ve tek başınıza oturmak istiyorsunuz ki, çünkü bence bu insanlar depresyona girmiş ve hayattan bıkmışlar. Çünkü duvara çarpmışlar. Duvara çarptıklarından dolayı da. Neyse. Ee, burada iki kişilik bir yerimiz var. Ve ben bu masayı çok beğeniyorum. Bence çok güzel. Daha sonra burada böyle üç kişilik bir masa var. Burada da normalde dört kişilikte de ben bir tane sandalyeyi kaldırmıştım. Neyse ve buraya... Bismillah. Ee, Bismillah dediğime bakmayın. Korkmadım da bilmiyordum benim oturabildiğimi oraya. Sığabileceğimi bilmiyordum. Neyse. Burada normalde dört kişilikti ama bir tanesi kaldırdım. Daha sonra da tekrar geri koyacağım. Şimdi bomba yere geldik. Burası en güzel yer. Ama çocuklar için. Aileler için burası cehennem. Açıyorum. Bir, iki. Wee. Ha, hayır. Büyükler için burası cehennem değil. Baksanıza burada kahve yaptırabiliyorlar. Aa, öyle miydi ya o? Neyse. Hadi içecek. Bitti. Çok güzeldi. Neyse. Daha sonra burada böyle... Bir saniye. Bu bardakları o zaman şey için kullanalım ya. Madem şey... Aa yok. Olmuyormuş. Tamam. Ee, çıkmıyor. Neyse. Burada yine böyle bir yer var. Ee, bunun ne olduğunu pek bilmiyorum. Bunu oradaki bunu yapan insanlar bilir. Daha sonra burada <clears throat> burada minik bir hastayım. Özür dilerim. Hasta hasta video çekmek zorunda kalıyorum. Ee, burada böyle bir yerimiz var. Ee, su mu dolduruyor? Aa, hepsini farklı dolduruyor.
Ya sarı olsun be. Ya bu ne? Bu ne? Bir saniye, şimdi buraya gelsek. Bu mavi ben içsem. Buraya yine mi mavi olacak? Yo. Aha. Şimdi anladım. Hadi be mavi çıksın ya. Mavi çıktı. İyi renk lafın üstüne gelir. Fatma Deniz oy. İyi renk lafın üstüne gelir. Elisa Cherry. Aa, bu niye renk değiştirdi? Neyse. Bunu bir şekilde dökemez miyim? Ya bunu şimdi içeceğim. İşte görürsünüz. Aa. Peki. Öyle olsun. <gasps> Ay yanlışlıkla doldurdum. İşte buraya hangi renk olacak? Bu renk olacak. Demek ki bunu içtiğimiz zaman başka bir renk olacak. Yeşil oldu. Şimdi bunu içeceğiz. Bunu da içeceğiz. Bunu alacağız. O zaman buraya bunu da olacak. O zaman bunu içeceğiz. Bunu içeceğiz. Bunu içtiğimizden dolayı şimdi buraya hayır olmayacak. Hayır olmayacak. Hayır olmayacak. Şimdi buraya böyle yapacağız. Böyle olacak. Daha sonra yine böyle yapacağız. Yine böyle yapacağız. Bu sefer yeşil olacak. Daha sonra yine böyle yapacağız. Böyle yapacağız. Pembe de olacak. Daha sonra böyle yapacağız. Böyle yapacağız. Başka bir renk olacak. Böyle yapacağız. Hah, mavi sonunda. Şimdi bütün bunları içelim. İç. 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 Şimdi doldur. Dökemiyoruz peki. İç. Şimdi bitti sonunda. So ay bismillah. Neyse telefonumu burada bırakalım. Nasıl olsa burası benim mekanım. Şimdi bu bardakları daha sonra sıralayacağım. Şimdi olmaz, çok fazla vakit harcıyorum. Ops. Ops. Neyse hiçbir şey olmadı. Şimdi artık ayrıntılıya geçmeli miyim, geçmemeliyim bilmiyorum. Belki de geçmemeliyim. Yani şöyle bir... E, yani bence artık videoyu kapatayım. Zaten çok kısa bir şey oldu. Zaten bunu stok video olarak düşünüyordum ama e, uzun süredir Melis ile Mete hasta olduğundan dolayı, ben de hastayım ama video çekiyorum. Hasta olduklarından dolayı video çekemiyoruz. Ondan dolayı stok videoyu şimdi yayınlayacağım. O zaman herkese bay bay. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Herkese bay bay.